Oraya yani maliyetini hesaplarsa baharatı maharatı da dünyanın parası var zaten.
Jel çekmiyorum abi.
Tabii. Böyle onu soruyor. Baharat.
Ürünlerimizi geleneksel yöntemlerle üretmeye çalışıyoruz. Ee, Valantina sucuğumuz diğer ürünlerimiz arasında göze çarpan nitelikler göstermektedir. Bunlardan bir tanesi de diğer normal sucuklardan farkı olarak içerisinde tane karabiberin bulunması ve tane karabiberin yanı sıra dışı kısmının kaplamasında on beş çeşit baharatın bulunması. Bu baharatlar sayesinde özel bir tat ve aroma katmaktadır. Değişik bir lezzet katmaktadır. Üretim kısmında e, geleneksel sucuktan çok farklı bir üretim aşaması yoktur. İlk aşamasında sucuk doldurulur normal e, sentetik bağırsaklara. Bu bağırsakları biz daha sonrasında soyuyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Bu kuruma işlemi bu fermente sucuğun olgunlaşmasından daha sonra olmaktadır ve kuruması yaklaşık bir ay sürmektedir. Bu bir ay sonucunda yüzde otuz kadar kilogramda kayıp oluşmaktadır. Yani içerisindeki rutubet oranı yüzde otuz oranında düşmektedir. Sucuk tamamen kuruduğu için de çiğ olarak tüketilmesi gayet uygun hale gelmiştir. Daha sonrasında dış kısmına baharatlarımızı kaplayarak yaklaşık on beş çeşit baharatımızı tüketime sunuyoruz. Bu tüketim çiğ olarak olması daha sağlıklı, daha güzel olmaktadır. Aromatik bileşiklerinin kaybolmaması adına. Tabii ki pişirerek de tüketilebilir. Valantina sucuğa müşteriler tarafından talebimiz çok yüksek oranda. Bunun nedenlerinden başlıcaları e, sucuğun aromatik bileşiklerinin yüksek olması, lezzetinin tat ve dokusunun yüksek olması, müşterinin kolay ulaşabilmesi, İstanbul, Ankara, İzmir gibi başlıca büyük şehirlerin tamamına satışımızın olması, bayi kaynağımızın olması ve Türkiye'nin geri kalanına da online satışımızın olması. Müşteriler genellikle sucuğu çiğ olarak tüketebildiği için talepleri fazla, hızlı tüketime açık bir üründür. Ama tabii ki dediğim gibi pişirerek de tüketebiliriz. Talep gene müşterinin kendisine kalmıştır.